Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Lou çıkardım. Şimdi mağara arasında Lou'la oynayacağız. Hemen oynayalım. Oyunun sesini kapatalım. Adam vurmaya çalışayım. Şurada iki kutu var. Onu alayım. 8 bit. Hay alır beni. Alamadı. Kasan telefondayım bu ne? Aldık 8 bit. 5 yükümüz var. 5 yükle daha iyi şeyler yapar. Hah, ortada Nita var. Nita'ya şöyle ulti atmayacağım. Zaten Nita da öldü. 8 yükümüz oldu. Şimdi ortada biri yok gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Yok biri ortada, o yüzden ortadan çıkacağım şimdi. Hadi bakalım. Şuraya vurduk. Bence yeneceğim bu maçı çünkü olsa bile çok az yükü vardır. Ulti açacağım. Hah. Yendim. Direkt ultimi atayım şöyle. Ultim kalmasın boş. Hah, yendik. Abi yendik. Yendik. Güzel yendik. Güzel. Şimdi Low'umuz 113 kupa oldu. Şimdi Brawl Stars'a asla. Şimdi veremem. Şimdi Alperen'e bakalım. 32 savaşçısı. Kulübümüzü gösteriyoruz. Arkadaşımın kulübü. Gelin isterseniz. Şimdi bir oyun daha girelim hemen. Giriyorum. Şimdi bakalım. İnşallah yeneriz. Poco da yanımda. Poco'yu alırım ben. Al Poco'yu al, al Poco'yu, al Poco'yu. Poco'yu aldık. Şimdi şu iki yükü de alalım. Ben bu telefonda oynayamıyorum abi. Başka telefondan oynuyorum ben arkadaşlar. Bu telefon biraz zor geldi. Hadi bakalım.
Şöyle. Yine alamaz o beni. Donduralım. Çok iyi. Lou'nun nasıl dondurduğunu sonunda anladım. Şeyde olunca donduruyormuş. Artık yeneriz diye düşünüyorum. Yenemeyebiliriz. Şunu donduralım. Çok çok güzel bir karakter aslında. Direkt dondurduğu için. Mesela atalım ultimizi. Gene atalım. Çok güzel bir maçtı. Hadi bakalım. 921 kupa oldu. Şimdi 800 16.800 kupa olabilirsek olacağız. Yeni Brawl Pass. Hemen şunu şuraya çekeyim de. Yeni Brawl Pass. Altın kol çetesi. Değer Brawl Pass. Savaşçılarım böyle. Bilirsiniz zaten. Hadi bakalım. Giriyorum bir maç daha. Hadi bakalım. Yanımızda Surge doğdu. Oo. Gelme Albayrak. Albayrak, Albayrak, Albayrak. Alalım onu. Lan nasıl öldüm be? Lan. Çok kasıyor bu ya. Oynayamıyorum. Başka bir öbür telefonda olsaydım yapardım. Çok iyi oynardım ben. Bu telefonda oynayamıyorum. Yanımızda Bull doğdu. Bull'u alırız gibi geliyor. Hadi bakalım. Dolar. Bak. 8 kişi kaldı. Aldık. Kutuyu da alalım. 3 yükümüz oldu. Ortada bakalım. Bul var. Hemen çıkalım. Al, dondurursam alırım. Hah, dondu. Şimdi aldım. Şu kutuları da. Aha. Lan. Direkt attım. Ana! Nasıl aldım lan ben onu? Hah, şunu da alalım. Oh, gel bakayım sen. Alalım lan. Az daha alamıyordum. Telefon çok kasıyor, o yüzden oynayamıyorum. 2024 cana kalmış ya. Stu vardı burada. O nerede? Stu'ya bakalım hemen. Ana Jack çıktı. Aa, Stu da dışarıda. Hadi bakalım şöyle. Atalım ultimizi. Hemen ikisini de alalım. Aldık.
Şimdi bir maç daha girdim. 16.800 alacağım. Aa, az da ölüyordum ben. Ortaya biri girmesin, çıkacağım çünkü ortadan. Hadi bakalım ortadan bir ortaya biriye gelmesin. Biri gelmesin işte. Aa, bir tane daha low. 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 O kadar kasıyor ki. Ha, şu kutuyu alalım mı? Yok, almayalım. Şöyle bekleyeyim burada. Hadi bakalım. Şurada biri var mı? Heh, şurada var. Lou vurmuş ona. Az önceki gördüğümüz Lou. Aa, orada, o da orada. Hadi Lou. Öldürelim. Öldürelim. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Ana, Stu çıktı oradan. Hep Stu var abi. Hep Stu. Çok fazla Stu var. Biriktirip de ismimi değiştirsem ya. Uğur Böcek bir. Şöyle destekçimizi değiştirelim de. Aldım. Değil mi aldım? Şimdi ne koysak? Rozet oyun Landi yapalım. Landi. Landi. Tamam. Oldu artık Landi ismimiz. Şöyle karakter mi? Yok. Knockout mu oynasak? Knockout oynayalım ya. Tamam. Yeni geldi bu oyun modu. Knockout. Hepiniz biliyorsunuzdur. Brawl Stars oynayanlar biliyordur. Hadi bakalım. Oh. Oh ana öldüm. Heh, alır. Alamazsalar şiş derim. Almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bir tane şey alamıyorlar. Bak kardeşim alın şunu ya. Al. Hadi al. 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 Hah, aldı. Hadi bakalım. Şimdi oradan şey gelecek. El Primo. Shelly beni almıştı.
Vuramadım. Hayır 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 hayır. O dondu dondu. Tam öldürecekken dondurdum ve öldürdüm. Öldü. İşte olsa. Bu da öldü. Hadi. Oo, nakavt zafer. Maç bitti. Nakavt böyle bir oyun modu. Herkes biliyordur Brawl Stars oynayanlar. Lou'yu 10 rütbe yapacağız şimdi. Savaş topu oynayalım. Savaş topu. Lou'yu 10 rütbe yapıp videoyu kapatacağım. Oo. Lan çok kasıyor. Çok kasıyor. Aa. Ya abi ya 80 canı kalmış aslında. Max vursaydı belki alabilirdi ama nasıl alsın orada. O kadar kastı ki oyun. Dondurma. Attı ya. Ana. Tuttu la. Donduran donduran donduran. Donduran donduran. Ana. Yenildik ya. Yenildik. 2 eksi yedim. 1 eksi yedim. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. 16.800 olamadık. Bir dahaki videoda oluruz. Hadi bay bay.